Büyükşehir Yasası onaylandı. Sayın Cumhurbaşkanı onayladılar. Ee, artık Denizli bir hayaline daha kavuşmuş oldu. Ee, hayırlı olsun diyelim. Öncelikle bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi buyurun alayım. Ondan sonra devam edelim.
Evet, çok teşekkür ederim. Denizli'mize ve ülkemize hayırlı olsun. Çünkü Büyükşehir Kanunu sadece ve sadece Denizli'yi ilgilendiren bir kanun değil.
Evet.
Türkiye'de <clears throat> yerel yönetimler anlamında çok büyük bir devrim niteliğinde bir adım. Türkiye'de kamu yönetimi anlamında da çok büyük bir adım. Türkiye'nin Gazi Mustafa Kemal'in söylemiş olduğu, göstermiş olduğu çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak ve Başbakanımızın gösterdiği iki bin yirmi üç hedefine ulaşmakla ilgili atılmış olan çok büyük bir adım. Bu adım atılmazsaydı o hedeflere ulaşmak son derece zor olurdu. Yani Türkiye'de belirli noktalarıyla inkişaf eden, gelişen bir Türkiye ama diğer taraflarıyla, yani bütün kırsalıyla, Anadolu şehirleriyle, ilçeleriyle, beldeleriyle gelişemeyen bir e, Türkiye'nin çelişkilerini yaşardık. Tabii ki biz bu bilinçle e, son yıllarda, yani yıllardan beri ki bir ilk büyükşehir deneyim Türkiye'de bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz seksen altı diye devam eden ilk başlayışta üç ille başlayıp sonra da artarak devam eden altıya, dokuza, sonra on altıya çıkan bir şey.
Evet.
Biz tabii o dönemlerde bir şey kaçırdık, fırsat kaçırdık Denizli olarak. Bu kaçan fırsatın da çok yüksek maliyetlerini de bugüne kadar bildik. Bu bilinçle hep itiraz ettik. Yani gerek Sayın Başbakanımıza, gerekse bundan önceki dönemlerde Denizli'de İhracatçılar Birliği Başkanı ve e, platform sözcülüğümüz sırasındayken de diğer hükümetlere de biz bunu hep söylemeye devam ettik. Denizli'nin hakkının yendiğini hep söyledik. Onun için bu hak meselesinden dolayı iki bin dört seçimlerinde biz Denizli'de Denizli hak ettiğini alacak diye, hak ettiğinin içinde de işte, hak ettiklerinden bir tanesi de, en önemlilerinden bir tanesi de buydu.
Evet.
Yani Denizli bin dokuz yüz seksen dörtte değil, bin dokuz yüz seksen altıda, hatta diyelim ki bin dokuz yüz doksanda eğer büyükşehir olmuş olsaydı, son yirmi iki yılda her yıl ortalama olarak Denizli minimum, bugün belki yüz elli milyon olmuş olabilir ama ortalamayı alırsak belki her yıl ortalama yüz milyon kaybı oldu. Yani eski parayla yüz trilyon kaybı oldu. Bu da iki, iki buçuk katrilyon para demektir eski parayla.
Evet, bu aynı zamanda Denizli Belediyesi'nin şu anki neredeyse bütçesine tekabül ediyor ki yani bunun karşılığını, hizmet olarak karşılığını düşünün.
Ya bu tabii ki her yıl bu, her yıl bu şehre ekstradan yüz milyon demek.
Evet.
Ne demek biliyor musunuz? Ekstradan en az on iki on üç tane köprü kavşak demek. Her yıl bir tane otogar demek, hatta bir buçuk tane, bir, bir buçuk otogar demek. Her yıl E, şöyle söyleyeyim, yaklaşık olarak on beş tane Adalet Parkı demek.
Ee,
Her yıl işte ne bileyim yedi sekiz tane şu andaki yaptığımız Akvadi demek.
Yani e, Denizli e, layık mı görülmüyordu e, Sayın Vekilim?
Bilmem ne kadar siyaseten.
Yani siz mesela Denizli hak ettiğini alacak tabelalarını astığınızda e, tiye bile alınmıştı. Alay bile edilmişti.
Alay edilmişti.
Yani Denizli e, hak etmiyor muydu bu durumu?
Yani biz tabii hayallerimizle ilgili hakikaten sınır tanımıyoruz. Ben o çok sözü çok severim. Ecdat demiş ki bizim atlarımızın ulaşacağı yere onların hayalleri dahi ulaşamaz. Hakikaten biz hayal ettiğimiz her şeyi bugün gerçekleştirmiş olmanın, Denizli'de verdiği tüm sözleri tutmuş olan olmanın mutluluğuyla burada denizin içinde hakikaten başımız dik, alnımız açık, biraz insanlarımız da o konuda hiç yüzümüzde bir şey olmadan, boynumuzu aşağı başımızı eğmeden dolaşabilen siyasetçi olmak büyük bir şey. E, gurur. Ben onu söyleyeyim öncelikle. Yani ben e, Denizli'nin yaşadığı şeyde bir siyaseten haksızlık olarak gördüm yıllarca. Çünkü iki bin, özür dilerim seksen dört yılından başlayan bu büyükşehir sürecinde kriter hiçbir zaman için sayısal olmadı. Hiçbir kriteri yoktu. Kriter sadece siyasiydi. Yani siyaseten güçlü olan iller ki bunlardan on altı tane büyükşehir vardı. Bunların dört tanesi bizden küçüktür. İl belediyesi olarak bizden küçük. Erzurum bizden küçük. Samsun bizden küçük. Sakarya bizden küçük. Eskişehir bizden küçük. Ama ona rağmen o dönemlerde büyükşehir olmuş. Ama maalesef diyemiyorum ona. Şükürler olsun ki AK Parti ile bir kıstas geldi, bir kriter geldi. Ve o AK Parti ile biz e, Büyükşehir Kanunu değiştiğinde e, bir, e, dendi ki yedi yüz elli bin nüfus şartı getirildi. Bu şart çıkınca tabii bizim Denizli olarak büyükşehir olmamız biraz ondan dolayı bu kadar gecikti. Yoksa ben burada e, büyükşehir olmakla ilgili bugüne kadar Denizli'ye bu olumlu bak yaklaşımından ve olumlu bakışından ve bizim bu kadar ısrarımıza gösterdiği sabırdan dolayı ben Sayın Başbakanımıza teşekkür ediyorum.
E, a, evet.
Hakikaten buradan minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
E, aslında Büyükşehir Yasası'nda e, bir nevi öncülüğü Denizli'nin yaptığını söyleyebiliriz. Siz bu konuda çok da inatçı bir e, tavrınız da oldu. E, hatta geçen Sayın Bayraktar e, Pamukkale'de e, bir konuşmasında sizin için beni tehdit ediyor diye e, biraz e, imalı bir şekilde e, orada, evet tabii mutlaka e, yani Ankara'da e, sizin ısrarcı ve inatçı olmanız tabii tehdit değil o da ama yani istediğinizi koparma anlamında en azından.
Yok bir şaka tabii. Biz vazgeçmedik.
Oradaki Denizli adına tabii ki bu tavrınız çok önemli yani.
İnandığım hiçbir şeyden bugüne kadar vazgeçmedim. Yani eğer bir şeye inandıysam, eğer doğru olduğuna inanıyorsam, hakkımız olduğuna inanıyorsam, Yani sadece bu konuyla ilgili, sadece bu konuyla ilgili. Bilemiyorum ama herhalde benim ağzımdan Sayın Başbakanımız bu süreçte, on yıllık süreçte belki bin defa duymuştur. Büyükşehir meselesini, büyükşehir haksızlığını, büyükşehirlerdeki bu gelir dağılım adaletsizliğini, yerel yönetimlerdeki, efendim bu israfı, kaynak israfını, işte plan bütünlüğü ve hizmet bütünlüğündeki bu olumsuzluğu değişik vesilelerle, lafı nereden o der ki, lafı illaki dönüp dolaştırıp getirip büyük şehire denk getireceksin diye de öyle bir bana bir şeyler olur, böyle hiciv iğnemele, iğnelemeler olur.
Evet. Ee, evet. Üstelik, e, üstelik Sayın Vekilim, Denizli hep veren ildi Ankara. Yani e, vergi anlamında e, ilk hep sanırım beşe giren bir ildi. Buna rağmen e, geçtiğimiz süreçte sadece büyükşehir değil, e, yani birçok anlamda hep böyle Ankara'da ezilen, e, istediğini elde edemeyen, hatta e, hatırlarsınız e, otobüslerle Denizli protokolü, sivil toplum kuruluşlarının başkanları hepsi birlikte Ankara'ya giderdi. Hani bir güç birliği yapalım da gidelim de belki bir şeyler koparız diye. Yani belki o da güzeldi ama e, halbuki Denizli haklı olduğu bir konuda. Neden ezilerek gidiyordu geçmişte? Bunun da tabii bir cevabını düşünmek lazım.
Tabii biraz önce söylediğiniz şey bizim eski bildik siyaset yapma tarzı. Otobüslerle hep beraber Ankara'ya gidelim. Kimin kiminle görüşelim?
Öyleydi yani.
Ee, Başbakanla görüşelim veyahut da işte ilgili bakanla görüşelim. İşte e, milletvekilleriyle görüşelim. Sadece gittiğiniz anda ha, evet hoş geldiniz deyip gönderilen bir sistemdir, bir yöntemdir. Devamlı orada olmak lazım.
Evet.
Yani bizim söylediğimiz o hani Denizli'nin siyasetteki yeriyle ilgili başka bir noktaya götürmek istemiyorum ama Denizli siyasette lider şehirlerden birisi olacak dediğimiz mesele oydu. Yani her an orada olmak, her an başbakanın, bakanın veyahut da o konuyla ilgili her kim varsa ya bu konuda Denizli de var, bu konuda Denizli'yi de ihmal etmeyelim, Denizli'de de bu iyi olabilir diye. Biraz önce söylediğiniz kriterler, ihracatta Türkiye'de ilk beştesiniz. Sosyal gelişmişlik ve ekonomik gelişmişlikte Türkiye'de dokuzuncusunuz. <clears throat> Birçok konuda yani ekonomik büyüklükte Türkiye'de onuncusunuz, yani birçok konuda ilk onda yer almışsınız ama maalesef büyükşehir olamamışsınız. Büyükşehir olmakta bu kadar beklemişsiniz ve Denizli bundan bu kadar da zarar görmüş. Kaldı ki AK Parti hükümetlerine kadar son beş altı seneye gelene kadar bakın Denizli hep ödediği verginin çok daha altında devlet yatırımları aldı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki altıncı senedir veya yedinci senedir Denizli ödediği verginin biraz üstünde. Ödediği verginin bir nokta iki, bir nokta üç, şu anda biz ödediğimizin belki iki mislinden daha fazlasını artık kamu yatırımı olarak almaya başladık. Hele hele ki büyük şehir olduğu zaman Denizli çok daha başka bir boyuta geçecek. Çok daha başka bir lige geçecek. Maalesef burada tabii bizi üzen şey Denizli'nin bu yirmi sekiz senelik, otuz senelik e, macerasını, yani büyük şehirle ilgili iştahını, büyük şehirle ilgili hayalini, rüyasını, hedefini e, bu, bu şehirde bütün siyasi partiler dile getirdi. Her siyasi parti Denizli'de Denizli büyükşehir yapacağız dedi. Her milletvekili adayı Denizli'de işte dedi ki Denizli'yi büyükşehir yapacağız dedi. Gelen her lider de bunu söyledi. Ama tabii Tayyip Erdoğan'ın bir farkı vardı. Tayyip Erdoğan bundan iki sene önce otuz bir Ocak günü çok soğuk bir havada, ben o zaman belediye başkanıydım. Ee, Adalet Parkı'nın açılışı sırasında Denizli büyükşehir olacak dedi. Bir kere dedi. Ondan sonra, ondan sonra da tabii Türkiye'de on üç tane ille beraber ilk yola çıkarken üç il, beş il, yedi il derken bu on üç illik bir kritere ulaştı.
Evet.
Ee, eğer bugün on üç il, yani Denizli dahil on üç il, diğer on iki il büyükşehir olmaktan dolayı bir memnuniyetleri varsa bunu Denizli'ye teşekkür etmeliler. Bu Denizli'nin bir e, bence mücadelesidir.
Evet.
Denizli'nin almış olduğu bir sonuçtur. Ama tabii ki e, sözlerin başında dediğim gibi bu Denizli'nin bir e, kazanımından ziyade Türkiye'nin bir kazanımıdır. Çünkü bu sefer, yani bu kanunla beraber Türkiye'de on altı büyükşehir artı on üç yeni ille beraber büyük bir adım atıldı. İl sınırları belediye sınırları haline getirildi. Ve bu vesileyle mesela artık İl Genel Meclisi özel idareler iptal edildi. Bunlar tasfiye ediliyor. Ve bin beş yüz seksen iki tane belde belediyesi kapatılıyor. Ve on altı bin tane köy mahalle statüsüne bürünüyor. Bu siyaseten risk almaktır bu işte. Milletin menfaati anlamında risk alabilmektir. Milletin menfaati için, ülkemin geleceği için, gelecek nesiller için eğer doğru olduğuna inandığım bir şey varsa bunu siyaseti göz ardı ederek, siyaseten bundan rant olacakmış, bundan risk olacakmış, bundan oy gelecekmiş veya oy kaybedilecekmiş önceliğini kenara şöyle elin tersiyle iterek geleceği ve gelecek nesilleri, gelecek seçimleri değil, gelecek nesilleri düşünen bir anlayışla bu büyükşehir adım atıldı. Bu bir AK Parti meselesi de değildi. Halbuki burada beklenen aslında olması gereken şey tüm partilerin bu işin içinde olması gerekiyordu. Biz iste, biz değil miydik Denizli büyükşehir olsun diye? Yani orada maalesef partilerin tutumlarından dolayı Denizli milletvekilleri, ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli milletvekili, M H P'nin Denizli milletvekili Denizli'nin büyükşehir olmasında hayır oyu kullandılar.
İşin ilginç tarafı da o zaten. Evet. Evet.
Yazık değil mi?
E, geçmiş yıllarda Denizli, Denizli büyükşehir olsun diye çalışan kesimler şimdi evet büyükşehir olduğunu sevinemedi bile.
Siyaset öne geçti. Yani bu AK Parti'nin zaferiymiş gibi algılanıp da AK Parti bunlar rant sağlarsa, ya bunlardan kurtulalım artık.
Ben siyasetle ilgili dikkat ediyorsanız her yerde siyasetin seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Siyasetçilerin seviyesini de yükseltmemiz gerekiyor. Siyaseti eğer üst seviyede yaparsak hep beraber kazanç çıkarız.
Evet.
Ama birbirimizin paçasından çekip de aşağıya çektiğimiz zaman, yani ben Adem'in paçasından çektim, aşağıya indirdim.
E,
Ben de indim aşağıya.